Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ali Muhammed. Videolarımıza yine Hazreti Ali'nin faziletleriyle devam ediyoruz. Bu seferki hadislerimiz şunlardır. Birinci hadisimiz Hakim-i Nişaburi'nin Müstedrek'inde geçiyor. Cilt 7 sayfa 34 numaralı hadistir. Ebu Zer-i Gıfari'nin rivayetine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ali'ye benden ayrılan Allah'tan ayrılmış olur. Senden ayrılan da benden ayrılmış olur diye hitap ettiğini duyduğunu söylüyor. Hadis şu şekilde geçmektedir. Ey Ali, sen benden ayrılan Allah'tan ayrılmış olur, senden ayrılan da benden ayrılmış olur diye rivayet etmektedir. İkinci hadisimiz yine Ebu Zer-i Gıfari'nin Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyururken dinledim. Şunu bilin ki aranızda ehli beytimin misali Nuh kavminin arasında gemisinin misaline benzer. O gemiye binen kurtulur, ondan kalan boğulur diye buyurmaktadır. Ehli beytimin misali Nuh'un gemisi gibidir. Gemiye binen kurtulur, gemiden kalan boğulur diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Bu hadisimiz de Hakim-i Nişaburi'nin cilt 7 sayfa 47 hadis no 4774 nolu hadistir. İsteyen bu sayfaya, bu numaraya müracaat ederekten bu hadisi tekrar tekrar okuyabilir. Üçüncü hadisimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Ali'nin yüzüne bakmak ibadettir. Bu hadisimiz yine aynı şekilde Hakim-i Nişaburi cilt 7 sayfa 20 hadis no 4736 numaralı hadisimizdir. Bir hadis daha aktarıyoruz. Dördüncü hadisimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam içerisinde Ali'nin de olduğu bir orduyu savaş için göndermişti ve ellerini kaldırarak şöyle dua ederek Allah'ım Ali'yi bana göstermeden canımı alma diye buyurmaktadır. Bu hadisimiz de Tirmizi cilt 3 sayfa 563 nolu ve sayfada geçmektedir. İsteyen bunlara tekrardan müracaat edebilir. Bugünkü aktardığımız hadisler de yeterdir. İlla arkadaşlar bunların muhakkak devamı tekrardan gelecektir. Eğer ki izlerseniz bizi çok memnun edersiniz ve ayrıca de bunların üstünde biraz da tefekkür etme şansınız olacaktır. Biz tekrar tekrar bu hadisleri aktaracağız. Teşekkür ederiz.